Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs nedeniyle Almanya'da ölenlerin sayısı ona yükseldi, ülkedeki vaka sayısı ise beş bin elli dörde çıktı. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve kısa sürede birçok ülkeye yayılan yeni tip koronavirüs salgını, Covid on dokuz, Avrupa'da hızla yayılıyor. İtalya, İspanya ve Fransa'da ölümcül virüs nedeniyle ölü sayısı her geçen gün artarken, Almanya'da da bilanço ağırlaşıyor. Almanya'da yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı ona yükselirken, ülkedeki vaka sayısı ise beş bin elli dörde çıktı. Die Zeit gazetesinin yayınladığı tabloya göre, Kuzey Ren-Vestfalya koronavirüs nedeniyle en çok etkilenen bölge haline geldi. iki bin yüz vakanın bulunduğu bölgede, dört kişi hayatını kaybetti. Kuzey Ren-Vestfalya bölgesini ise sekiz yüz yirmi yedi vaka ve üç ölüm ile Baden-Württemberg bölgesi takip ediyor. Son olarak da altı yüz seksen bir vaka ve üç ölü ile Bayern bölgesi geliyor. Diğer bölgelerde vaka sayıları çok fazla olmasa da gerek Alman hükümeti, gerekse Alman medyası vaka sayılarında artışın beklendiğinin altını çizdi. Üç ülkeye kara sınırı kapatılacak. Ayrıca, Almanya, koronavirüs salgının giderek yayılması üzerine Fransa ile birlikte Avusturya ve İsviçre ile kara sınırını yolculara kapatmak için hazırlanıyor. Ayrıca İspanya'da ölü sayısı her geçen gün artıyor. Öte yandan, İtalya'nın ardından en çok ölümün ve vakanın görüldüğü İspanya'da ölü sayısı iki yüz seksen sekize yükseldi, vaka sayısı ise yedi bin yedi yüz elli üçe çıktı. Ülkede, Covid on dokuz ile ilgili açıklanan günlük verilerde bu zamana kadarki en yüksek artış oldu. Koronavirüs haberleri gelmeye devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.